Bir VSD. Sarhoş olursun, bizimle yarışan, ay yaş olursun, Ve adli krimle, gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Yo, bir Yo, yo. Adeti topla şansını zorla Kaçma de adli krimle oyna İç sürüsü çok kudurduğunda Zincirlerini sağlam bağla Yolumuza çık bu tim çok sağlam Kemalizme sataşanlar ağlar Yalvar düşman kurşunu kavrar Bağlam bize hadi hızlı davra As acımasız başkan Ekmeğini çıkarandır taştan Karşısında bak titriyor uzman Kaçacak yol varsa hadi kaçla Ses kasmayız ses keseriz Biz düşman dediğim nedense ezilir Murat Bey gelir Karşısına geçeni bir bir devirir Emredi de burada siz neredesiniz Maç başladı bak biz basendeyiz Asi kartal yine en tepede Pençeleriyle boğacak seni de Paşazade ismini aklına kazı Yazı tura atmadan alırız canını Bedelini ödetiriz kancaklığının Çözümü de yoktur yavşaklığının Bir vsd sarhoş olursun Bizimle yarışan ayış olursun De adli krimle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has burcuva Kemalizm ile hep omuz omuza Düşmanı oturturuz ben kaza Dostu ve düşmanı karıştırırsın Bizimle sidik mi yarıştırırsın Tayfana yafta yapıştırırsın Sen anca burnunu karıştırırsın Sen sen iğrenç şerif oğlum Kamerada gidip de ona buna soyunun Metresi belli bizdeki burunun Kıçınıza sokarız varsa bir sorunu Herkes olmuş bak yine Sokrates Ağzına vereyim sen sesini bir kez Projuva vermez sizlere nefes Tadına baktın mı olmuş Enfes bir almış eline de bıçağı Yıkacak sizin saltanatınızı Koparacak bir bir kafalarınızı hile harcayın paralarınızı Rocky durmaz tetikte bekler Sniper ile vurdu köpekler Ellerin ayaklarında titrer Soğuktan değil korkudan ibne Ve adli krime dil uzatırsan Kanını çekeriz can damarından Kurtulamadın mı yavşaklıktan Aklını alırız lanma hatında En tepedeyiz biz zirvedeyiz Özgürce gezer zoru gösteririz Bulaşma sakın sen ölümcül suça gökten kamikaze gibi size gireriz Beni VSD sarhoş olursun bizimle yarışan ayış olursun Değerli krimle gerçek ölürsün bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada kralını tanımaz has burcuva Kemalizm ile hep omuz omuza düşmanı oturturuz ben kazığa Beni VSD sarhoş olursun bizimle yarışan ayış olursun De Kremle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has Burjuva Kemalizm ile hep omuz omuza. Düşmanı oturturuz lan kazığa